Merhabalar, değişkenleri kullanarak aritmetik dört işlem gerçekleştireceğiz. Şimdi bunun için şöyle yapacağım. Int x değerini burada mesela yirmi olarak belirleyelim yine. Y değeri ise kaç olsun? beş olsun. Sonra burada z int değil de şöyle toplam çarpım falan diyelim. Toplam int noktalı virgül, sonra fark diyelim. Fark int noktalı virgül, çarpım int noktalı virgül ve bölüm int noktalı virgül. Bu şekilde değişkenlerimizi tan- tanımladık burada. İşte x ve y değerlerimiz burada zaten. Birinci sayı, ikinci sayı. Sonra bunların toplam toplama işlemlerini gerçekleştiriyor olacağız. Toplama işlemlerini dilerseniz begin'in altında da yapabilirsiniz. Ben begin'in altında şurada yapacağım. Toplama işlemi için şöyle bir şey kullanacağım. Mesela ee, diyeceğim ki neyle başlayalım? Önce toplamla başlayalım. Toplam iki nokta üst üste eşittir x artı y noktalı virgülümü koydum. Şurada da bana toplam sonucunu yazdırsın. Bu şekilde deneyelim. F beşe bastım. Bakın toplam sonucu yirmi beş olarak geldi. Şurada da sayı üç yazıyor. Bunu da toplam olarak değiştirelim. Burası tekrar F beşe bastım. Toplam olarak karşıma çıkmış oldu. Geldim bunu kopyaladım olduğu gibi altına yapıştırdım, altına yapıştırdım ve altına yapıştırdım. Hemen şunları değiştirelim. Burası fark olsun. Burası çarpım olsun. Burası da bölüm olsun. Burası fark, burası çarpım olacak ve en alttaki kısımda bölüm olacak. Sonra şurada diğer işlemleri yapmam gerekiyor. Toplam x artı y, bunu kopyalamayayım. Fark iki nokta üst üste eşittir x eksi y noktalı virgül, çarpım iki nokta üst üste eşittir e, x çarpı y noktalı virgül ve bölüm iki nokta üst üste eşittir x bölü y olacak. Noktalı virgülümü koydum. F beşe bastım. Bakın bu şekilde toplam yirmi beş, fark on beş, çarpım yüz ve bölüm dört olarak karşımıza çıkmış oldu. Tamam mı? Burası da böyle. Değişkenler ve değişkenlere işte veri girişi vesaire oturduğunu düşünüyorum. Gelecek derste e, değişkenlere tablodaki değerleri nasıl aktaracağız bunu anlatıyor olacağım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.